Lan video başlamış mı?
Evet, başlamış.
Vallahi başlamış ha.
Çıka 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 çıka.
Haberim bile yoktu. E, ve bugün Brawl Nals la adını söyleyemiyorum da Nals Brawl oynayacağız. Başladık. Dur bir şey yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar demeyi unuttum abi.
Hepinize aleyküm selam arkadaşlar.
Ne hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve bugün yanımda bu bu, bu kardeşim o, o, kardeşim var. Ya yapma çocuğum, yapma.
Arkadaşlar.
Ya yapma da oynayabilelim ya. Ya yapma da oynayabilirim.
Dynamite.
Yok Abu Bakar.
Let your spirit soar.
La yapma. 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 Öykü konumu öykü konumu atarım.
I fight for my ancestors.
Arkadaşlar öğretmenim bırakmıyor ki videoya başlayabilirim. Kulüp, kulüp, kulüp oluşturuyorum. Abi dört yüz kupayı ne yapacağım Allah aşkına ben?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ve ben seksen kupayım. Bu ne lan? Evet. Arkadaşlar ekran, ekranda canavar gibi giriyor valla. Ya ekranda şöyle canavar gibi şeyle zaten çocuk mu olur ya? Öykü senin gibi çocuğu yemin ilk defa görüyorum. Ya arkadaşlar ben videoyu kapatayım. Yoksa başımız belaya girecek. Hemen.
Tamam abi.